Merhaba YouTube ailem, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle tavuk göğüslerimizi uzunlamasına ikişer santim kalınlığında doğrayalım. Hepsini bu şekilde doğrayalım arkadaşlar. Sonuncu tavuk göğsüm. Doğramış olduğumuz tavuk göğüslerimizi şöyle bir kenara alalım. Şimdi sosumuzu hazırlayacağımız kabımızı alıyoruz. Öncelikle sıvı karışımlarımızı yarım çay bardağından arkadaşlar 2 parmak eksik zeytinyağımız var. Yarım çay bardağı salçalı suyumuz var. Ben biber salçası kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Arkadaşlar birer tatlı kaşığı baharatımız var. Kekiğimiz, tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz ve körimiz var. Sıvı karışımlarımızı karıştıralım güzel. Bir tane orta boy rendelediğim soğanım var arkadaşlar. Suyu da içerisinde gördüğünüz üzere suyunu sıkmadım. Suyuyla beraber kullandığımız zaman daha lezzetli oluyor. 4 diş sarımsağımız var.
Baharatlarımızı bir güzel karıştırıyoruz. İçerisine doğradığım tavuk göğüslerimi bırakıyorum. Tavuklarımızın her yerine değmesi için baharatımızı güzelce karıştıralım. Defne yaprağımız var arkadaşlar. Defne yaprağımızı etimizin içine doğru yerleştiriyoruz. Bölmüyoruz. Sonradan tekrar pişireceğimiz esnada çıkaracağımız için tüm tüm koyalım. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Tavuğumuz dinlenirken bize sebzelerimizi doğrayalım arkadaşlar. Sebzelerimiz, biraz biberimiz, patatesimiz ve domatesimiz var. Patateslerimizi çok küçültmeyelim. Küçük küçük doğramayalım arkadaşlar sebzelerimizi.
Biberlerim de kendi ürünlerim arkadaşlar. Kendi yetiştirdiğim ürünlerim. Yakın bir zamanda inşallah bostanımı çekeceğim. Siz değerli takipçilerime göstereceğim. Maşallah çok güzel oldu arkadaşlar. Biberlerim, salatalıklarım, acırlarım. Hepsi de sebze vermeye başladı. Domateslerim kocaman kocaman oldular. Hafiften yeni yeni pembeleşiyorlar. Baharat olarak sadece arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Yarım saat dolapta dinlendirdiğimiz etimizi çıkarttık. İçerisinden yapraklarımızı alıyoruz. Tekrar bırakacağız. Üst kısımlarına bırakacağız. Üzerini arkadaşlar alüminyum folyo ile kapatıyoruz. Fırına gönderirken pişmeye yakın üzerini açacağım. Üzeri hafiften kızarınca da fırından çıkaracağım. Şimdilik folyo ile pişireceğim. Fırından yemeğimizi çıkarttık. Kontrollü bir şekilde pişirdik. Sebzelerimiz piştikten sonra folyoyu kaldırdım. Üzeri kızarana kadar biraz daha pişirdim ve fırından aldım. Gördüğünüz gibi. Yapraklarımızı alıyoruz. Biraz karıştırıyorum arkadaşlar.
Fırında pişerken hiç karıştırmadım arkadaşlar. Tavuklar altta, sebzeler üstte pişti. Patateslerde de hiç dağılma yok. Tam kıvamında pişirdim arkadaşlar. Biraz sonra doku testi yapacağım. Bir yaprağımız daha çıktı.
Anne.
Daha fazla yemek videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin lütfen. Bu şekilde arkadaşlar. Lütfen bu tarifi bir deneyin arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.